Evet, parçamızı 3 bölüm halinde inceliyorum. Birinci bölümümüz re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, mi, mi. İkinci bölüm, bunun aynısını çalıyorum. Sadece sonu değişiyor. La, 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 la diye bitiyor. Re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Birinci ve ikinci bölüm birleştireyim. Re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, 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 re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Üçüncü bölüme devam ediyorum. Do, re, mi, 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 la, sol, fa, mi, re, mi, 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 la, sol, fa, mi, re, mi, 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 mi. Üçüncü bölüm de bitti. Şimdi birinci bölümü tekrar çalıyorsunuz. Re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, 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 re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Evet. Bu kadar. Kolay gelsin.